Tuzla Evler Çelebi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden on A sınıfından Rabia Balcı. Benim konum Pascal prensibinin uygulamaları. Bunun için görmüş olduğunuz plastik kapak, doktor çubuğu, şırınga, pipet, çöp şişi gibi malzemeler kullanan, gibi malzemeler kullanarak bu düzeni oluşturdum. Şimdi gelelim bunun nasıl çalıştığına. Şırıngaya basınç uyguluyorum ve içerisindeki sıvı sayesinde basınç aktarılıyor. Sonucunda mekanizma yukarı hareket ediyor. Eğer e, şırınganın içerisinde sıvı olmasaydı ne olurdu peki? Gelin şimdi bunu deneyelim.
Ben bunu alacağım yukarıda.
Şırınganın içindeki bütün sıvıları boşaltıyoruz. Hiçbir sıvı kalmadan boşalttık.
Maşallah ninja yanmaz.
Gördüğünüz gibi şırınganın içerisinde hava olduğu için mak- e, mekanizma hareket etmiyor. Bunun sebebi sıvıların içerisinde iletme özelliğine sahip olması, yani Pascal prensibidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.